Size quiet quitting nedir desem? Evet, son yıllarda sıkça duyduğumuz bu terimin Türkçesi sessiz istifa. Ama sessizce istifamı imzaladım, çantamı aldım, çıktım demek değil tabii ki. Peki nedir bu sessiz istifa? Aynı ekipte çalışan iki kişiyi düşünelim. Biri çalıştığı firmaya yıllarını vermiş. Şirket aidiyeti son derece yüksek. Motivasyonun kaynağı tamamen iş olmuş. Gerektiğinde projeler için tatilini ertelemiş, hatta tatilde bile bilgisayarını yanından ayırmamış. İş odaklı, sorumluluk almaktan çekinmeyen bir arkadaş. Diğeri ise aynı şirkette birinci yılını tamamlamış, daha en baştan sınırlarını koymuş. İşini mesai saatleri içinde yapan ve mesai bittiğinde bilgisayarını kapatan bir arkadaş. İş çıkışı sporuna gidiyor, arkadaşlarıyla, ailesiyle vakit geçiriyor. Özel hayatına alan açıyor. Fazladan iş teklif edilirse nezaketle reddediyor. Şimdi her iki örnekte de sessiz istifaya benzer davranışlar evet görüyoruz. Ama fark çok önemli. Eski çalışanın bu tavrı aslında bir kırgınlığın ve motivasyon kaybının sonucu. Bu da zamanla verimliliği etkiliyor. Çünkü içinde artık emeğimin değeri yok duygusu büyüyor. Yeni çalışanınki ise sağlıklı sınırlar koymaya yönelik bir tercih. Fakat burada çok kritik bir ayrım var. O sınırlar mesai saatlerinin içine sızıyorsa, yani iş saatlerini verimli kullanmıyor, sorumluluklar yerine getirilmiyorsa, işte o zaman bu sessiz istifaya dönüşüyor. Mesai saatlerinde işini tam yapan kişi sadece sınır koyuyordur. İş ve özel yaşam dengesini koruyordur ve bu sağlıklıdır. Ama iş saatlerinde de verim düşükse, sorumluluklar yerine getirilmiyorsa işte o noktada bu artık sessiz istifa dediğimiz tabloya girer. Şimdi iki farklı tabloyu da gördük. Birinde yıllarını şirkete vermiş kırgınlık yaşayan bir çalışan, diğerinde sınırlarını koruyarak ilerleyen bir çalışan. Peki bu iki senaryoda işveren ne yapmalı, çalışan ne yapmalı? Gelin birlikte bakalım. İşveren için yıllarını vermiş, motivasyon kaybı yaşayan arkadaş için yönetim yaklaşımı nasıl olmalı ki her iki taraf için de bu süreç verimlilikle sonuçlansın? Emekleri görünür kılmak ve takdir etmek, çalışan için en büyük motivasyon kaynağı emeğinin fark edilmesidir. Basit bir teşekkür bile büyük fark yaratır. Örneğin bir ekip sunumunda sadece proje yetişti demek yerine Ayşe'nin raporlama sürecindeki detaylı analizi sayesinde müşteriye hatasız bir sunum yaptık. Bu da anlaşmayı kazanmamızda büyük rol aldı. Demek katkıyı görünür kılar. Yıllık performans görüşmelerinde yalnızca son altı ayı değil, kriz zamanlarında gösterilen çabayı da dile getirmek çalışanın hafızasında yeniden değerli anılar yaratır. Belirli bir yılı tamamlayan çalışana kişisel bir mektup ya da ekibin önünde verilen küçük bir plaket yalnızca bir obje değil, yılların emeğini temsil eden bir işaret olur. Benefitler de en az sembolik jestler kadar önemlidir. Hakkaniyet çerçevesinde sunulan yan haklar, ödüller çalışanı güçlü bir şekilde motive eder. Kariyer yolunu netleştirmek ve umut vermek. Bir noktadan sonra herkesin aklında aynı soru vardır. Benim için burada hala bir gelecek var mı? Terfi kriterlerinin açıkça paylaşılması, eğitim, mentorluk fırsatlarının sunulması, uzun vadeli kariyer planının net gösterilmesi çalışanın geleceğe dair güvenini arttırır ve performansını yükseltir. Dinleme kültürünü güçlendirmek, sessiz istifanın en büyük göstergesi çalışanın sessiz kalmasıdır. Bunun önüne geçmenin yolu ise düzenli diyalog kurmaktır. Yılda birkaç kez değil, düzenli birebir görüşmelerde çalışanların duygu ve düşüncelerine ulaşmak gerekir. Dile getirilen sorunları sadece dinlemek değil, çözüme dönüştürmek gerekir. Çalışana sesim duyuluyor hissiyatı vermek aidiyetini yeniden canlandırır. Esneklik ve yenilenme sağlamak. Aynı tempoda yıllarca çalışmak en sadık çalışanı bile yıpratır ve küçük dokunuşlar büyük fark yaratır. Kısa tatil imkanları, esnek saat uygulamaları, monotonluğu kıracak yeni proje görevleri veya farklı alanlarda deneyim şansı, inisiyatif verme görevindeki heyecanı aktif tutar. Özel hayatını destekleyen kurum içi programlar çalışana şirketim beni önemsiyor duygusunu verir. Gelelim henüz bir yılını tamamlamamış iş özel yaşam dengesi sınırlarını çizmiş diğer arkadaşa. Esnek çalışma kültürünü desteklemek. Bu madde aslında her ikisi için de geçerli. Mesai saatleri dışına saygı duyulması motivasyonu arttırır. Önemli olan iş saatlerinde tam verimdir. Sonuç odaklı değerlendirmek, kaç saat çalıştığına değil, ortaya koyduğu çıktılara bakmak. İş bitiyorsa performansın ölçüsü zaman değil, değeri olmalıdır. Verimlilik farkını ayırt etmek, sınır koymakta verimsizliği birbirinden ayırmak kritik bir nokta. İşini mesai saatlerinde tam yapan çalışan sağlıklı sınır koyuyordur. Ancak Sorumluluklarını yerine getirmeyen, çıktı üretmeyen çalışan sessiz istifaya kayıyordur. Katılım ve anlam yaratmak. Çalışanlar yalnızca maaş için değil, aynı zamanda anlam için çalışır. Ekibe yeni katılan kişiler için kurumun vizyonunu, değerlerini ve hedeflerini net bir biçimde anlatmak bağlılığı arttırır. Peki, tabii ki bu süreç tek taraflı değil. Çalışan ne yapmalı? Sessizleşmek yerine kırgınlığını dile getirmeli. Yöneticisiyle açık iletişim kurarak beklentilerini paylaşmalı. Kendi gelişimi için fırsat aramalı, talep etmeli. Sınır koyarken mesai saatlerini verimli kullanmalı. Hayır demeyi nezaketle yapmalı ve aslında sorumluluk almaktan kaçınmamalı. Kendisini geliştirmeye devam ederek şirkete katkısını arttırmalı. Unutmayın, kurumsal hayatta başarı ne sadece kurumun beklentileriyle ne de sadece çalışanın sınırlarıyla sağlanır. Gerçek başarı ikisinin arasında kurulan dengeden doğar ve o denge yakalandığında sessizlik değil, üretkenlik konuşur.